İşte Filistinli kardeşlerimiz, Kudüslü Müslümanlar, e, Gazze'li Müslümanlar o toprakları, o toprakları kendilerine peygamber emaneti olarak kabul ediyorlar.
Peygamberleri örnek alıyorlar.
Sadece Peygamber Efendimizin Miraç hadisesinde e, ki hatırasından kaynaklanan bir bağlılık değil bu. Peygamberler diyarı Kudüs. İşte o topraklara e, sahip çıkma, o toprakların müminlerin toprakları, İslam toprakları e, olduğu anlayışıyla imanlarını adeta e, güçlendiriyorlar, kuvvetlendiriyorlar. Hatta daha önce oradan sürülen Yahudiler, Müslümanlar sayesinde yeniden o topraklara geldi. Bunun kıymetini bilmesi lazım. Bugün bütün Yahudilere buradan sesleniyorum. Müslümanların sizin için tarih boyunca yaptığı iyilikleri unutmayın.
Fedakarlıkları unutmayın.
Fedakarlıkları unutmayın. Nankörlük yapmayın. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında da orada bir e, devlet dedikleri ki biz artık e, bir terör örgütü ile e, eşdeğer görüyoruz. Yani terör örgütü gibi davranan bir ülke olmaz. Biraz önce ifade ettiniz. Bebekler, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, masumlar yukarıdan yağan bombaların altında can veriyor. İki ayda, üç ayda on bir bin bebek, on bir bin çocuk, yedi bin kadın, toplam yirmi beş bin civarında masum insan bombalar altında can verdi.
Şehit oldu.
Ecdadı soy kırım yaşamış
Bir millet.
bir kesim, bir millet şu anda soykırım yapıyor, biliyor musunuz? Sizin kiminizin babası, kiminizin dedesi, kiminizin annesi, babaannesi, anneannesi soykırım yaşadı Avrupa'da, Avrupa'nın ortasında.
İntikam alır gibi.
Ama siz şimdi Kudüs'te, Filistin topraklarında soykırım yapıyorsunuz. Üstelik tarih boyunca size her zaman iyilik yapan bir millete soykırım yapıyorsunuz. Hep iyilik gördünüz siz Müslümanlardan. İspanya'da, Endülüs'te size e, zulmü, katliamı kim yaptı? Haçlılar yaptı. Peki oradan kovulan, oradan sürgüne gönderilen Yahudilere kim sahip çıktı? Müslümanlar sahip çıktı. Osmanlı Devleti sahip çıktı ya da diğer Müslüman ülkeler sahip çıktı. Aykut Bey, bizim inancımızda mazlumun inancına, mezhebine, ırkına bakılmaz.
Kim olursa olsun onun yanında yer alır
Müslüman.
Müslümanlar. Onun yanında yer alır, mazlumun yanında. Zalim, Müslüman dahi olsa onun karşısında yer alır. Bizim inancımız bunu gerektiriyor. Dolayısıyla bugün ne pahasına olursa olsun Gazze'de yapılan bu soykırımı durdurmak için elimizden geleni elimizle, dilimizden geleni dilimizle yapmaya gayret edeceğiz. Kalbimizle buğzumuzu, nefretimizi ortaya koymaya çalışacağız. Buna mecburuz. Bunu ortaya koymadığımız zaman mesul oluruz. Müminlerin Kudüs konusu kadar bir ortak noktası olabilir mi?
Şu an evet yok.
Kudüs, Filistin kadar ortak bir nokta olabilir mi? Bu ortak noktada bütün Müslümanların birleşmesi lazım. Müminleri ortak e, noktada birleştirecek e, bazı olaylar vardır. İşte bu olayların en başında Filistin olayı, Filistin davası, Gazze davası gelmektedir şu anda.
Evet. Kudüs.
Kudüs davası gelmektedir. Çünkü zulüm katlandıkça devam ediyor. Sürekli artıyor, sürekli artıyor. Bunu durdurmamız lazım. Filistin davamız bir asırdır var. bin dokuz yüzlü yıllardan beri var. Daha önce zaten oralar bizim topraklarımızdı. Yani bizim vilayetimizdi, bizim valiliğimizdi oralar. E, Filistin'in kurtuluşu e, bizim güçlenmemize bağlı. İnşallah daha güçlü olacağız ve Filistin kurtulacak inşallah.
İnşallah.
Buna inanıyoruz. Türkiye Diyanet Vakfı olarak e, yardımlarımız hep oldu. yedi Ekim'den sonra e, kampanyalar başlattık. Yardım kampanyaları başlattık. Gazze içerisinden e, temin ettiğimiz yardımlar var. E, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak. Türkiye'den gemiyle gönderdiğimiz yardımlar var. Mısır içinden satın alımı yapılarak gönderdiğimiz yardımlar var. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu farkındalığı her zaman canlı tutmaya gayret ediyoruz. İnşallah e, bu çalışmalarımız Filistin özgür oluncaya kadar devam edecektir. Lahey e, Adalet Divanı'nda İsrail'in soykırım suçu işlediğine dair kararın alınması bizim e, hem Türkiye'de hem Türkiye dışında Müslümanların, e, hatta Müslüman olmayanların da vicdanlı insanların yapmış oldukları çağrılar, Yürüyüşler, programlar sayesinde bu karar alındı. Çağrımızı bundan üç ay önce yaptık. Neredeyse üç ay oldu. E, sözümüzün ulaştığı, yurt içinde yurt dışında, nerede bizi dinleyen kardeşimiz varsa onlara hatırlatıyorum. Boykota devam edelim. Öncelikle altı Şubat depreminde vefat eden elli bini aşkın kardeşimize buradan rahmet diliyorum. İnşallah biz onları e, şehit makamında değerlendiriyoruz. Hükmü şehit diyoruz. Cenab-ı Hak e, her birine şehitlik mertebesi nasip eylesin İnşallah diyoruz.
Amin.
Çok yaralı kardeşlerimiz oldu. Hala tedavi gören e, binlerce e, vatandaşımız, kardeşimiz var. Onlara da e, şifa diliyorum. Cenab-ı Hak yar yardımcıları olsun. Evsiz, barksız kalan binlerce kardeşimiz var. Onlara e, Cenab-ı Hak'tan kolaylıklar, hayatta kolaylıklar diliyorum. Bu bizim milletimize has bir özelliktir, bir hususiyettir. Ee, zor zamanlarda e, kenetlenebilmek, zor zamanlarda e, birbirine destek olmak, yanında olmak, e, onu hissetmek, o acıyı yüreğinde hissetmek.
Kenetlenebiliyoruz. Evet.
Hala e, sıkıntılar devam ediyor ama çok hızlı bir şekilde devletimiz e, seferber oldu. Yardım kampanyaları, e, yeni binaların yapılması, evlerin yapılması. E, aldığımız bilgilere göre e, depremin seneyi devriyesi olan altı Şubat'ta e, büyük oranda e, yapılan e, konutlar var.
Konutlar,
Onlar teslim edilecek. Hak sahiplerine teslim edilecek. Bu çok büyük bir e, gelişme, çok büyük bir başarıdır. E, Cenab-ı Hak devletimize, milletimize güç kuvvet versin. Bu sene hac protokolümüzü yaptık. İşte on beş gün önce e, Cidde'de. E, seksen altı, seksen üç bin beş yüz şu an itibariyle e, seksen üç bin beş yüz kadar kontenjanımız var.
kontenjan,
Bunu e, nüfusumuz elhamdülillah seksen altı milyon olduğu için bizim de seksen altı bin hakkımız var. E, müracaatımızı yaptık. Nüfusumuzun e, güncellenmesini talep ettik.
güncellenmesi.
O zaman seksen üç bin dört yüz otuz rakamı seksen altı bine çıkacak inşallah. Bunu bekliyoruz. Bu müjdeyi şimdiden vermiş olayım. Ee,